Arkadaşlar hoş geldiniz. Barcelona'da bir Blitz turnuvası oynadım ve birazcık size ondan bahsetmek istiyorum. Bir karşılaşmayı 14 hamlede kazandım. Onu anlatacağım ama turnuvanın birazcık hikayesinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ya Blitz'imin iyi olduğuna inanıyorum çünkü Chess.com'da da 2300'e ulaştım. Yani kendi reytingimden daha iyi olduğumu en azından varsayıyorum. O yüzden böyle bir turnuvada bir şeyler iyi giderse tamam dedim. Burada bir reyting kazanacağım kesinlikle. Amacım tabii ki kendimden alt rakipleri yenmek reyting olarak. Kendimden üst rakiplere de olabildiğince berabere yapmak. Şimdi turnuvanın da şöyle bir durumu var aslında. Siyah olarak başladım ve alt bir rakibe karşı oynadım. Katalan reytingleri burada gördüğünüz gibi işte mesela ilk rakibin normal elosu 0 ama Katalan reytingi 1700. Tamam, buradan kaybetsem de puan kaybetmiyorum gibi bir seçenek var. O yüzden korkusuz olabilirim ama birazcık da turnuvaya alışma dönemi. O yüzden sakin sakin oynadım. Rakip bir yerde hata yaptı ve kazandım. Sonrasında ise hem beyazım hem de üst reytinge oynuyorum. Dedim ki tamam, şansı burada kırabiliriz belki. Güzel bir oyun oynadım ama Katalan reytingi, yani aslında normal reytingi diyebileceğimiz 2200'lük bir oyuncuya karşı iyi savaşmama rağmen kaybettim. Ama bunu bekliyordum zaten. Bir kazanacağım, bir kaybedeceğim, devam edeceğiz. Sonra 3. turda yine 1700'lük bir arkadaş geldi. Ona karşı da siyahta kazandım derken üstle normalde beyaz eşleşmeyi bekliyorum. Fakat 2300'lük bu rakibe karşı renk kırdım ve siyah oldum. Dördüncü turda dedim ki ya elimden geleni yapayım, işte Hollanda savunması vesaire bir şeyler deneriz falan ve denedim ama olmadı ve 4'te 2 oldum. İşte yine aynı şekilde alttaki rakibi yeniyoruz, üstteki rakibe kaybediyoruz ve yine beyaz oldum ve alttan bir rakip geldi. 1700'lük o arkadaşı 14 hamlede yendim. Dinlenmelik bir fırsat da oldu. Aşağı indim, kahvemi içtim. Tamam dedim, turnuva birazcık daha iyiye gidebilir bundan sonra derken bir daha renk kırdım ve o beyazla beraber üstü 2100'lük arkadaşı yenmeyi başardım ve dedim ki tamam, kendime güvenmeye başladım. Sonrasında bir daha 2100 geldi siyahta, onu yendim. Bir daha 2100 geldi beyazda, onu yendim derken son tur. Yani turnuvanın benim için önemli bir anı çünkü 8'de 6 gidiyorum. İyi bir rating kazandım ve son tur rakibim 2400 FM. Tamam, güçlü bir oyuncu ve aynı zamanda işte 14 yaşında mıydı rakibim, 15 yaşında mı, o tarz bir şey ve genç yeteneğe karşı 2400 olduğunu da bile bile güzel bir oyunda oynadım ama oyun sonunda maalesef bir mat konumundan kurtulamadım. Yoksa yani Çok çok eşit giden bir karşılaşmaydı. Fakat sonunda maalesef kaybettim. 9'da 6, 40 rating kazandım. 41 rating kazandım. Benim için gayet güzel geçti. Çünkü hem 1868 ratingimi 1900'lere attım, hem de 2100'lerle nasıl savaşabildiğimi, 2400'lerle nasıl savaşabildiğimi gördüm. O yüzden benim için gurur tablosu diyebilirim ve sizlerden de şöyle bir şey istiyorum. Yani bu turnuvanın hikayesini anlattım ama başka turnuvalarda bunun turnuva vlogunu yapabiliriz, turnuva canlı yayınlarını yapabiliriz ve bu tarz böyle turnuvalara katılmaya devam edeceğim diye gözüküyor. Heyecanlandırdı bu turnuva açıkçası. O yüzden sizlerin de desteğini bekliyorum bu noktada. Yorumlarda yine böyle fikriniz varsa turnuvaya git, turnuva vlogu çek diye söylerseniz mutlaka bunları yapmaya çalışacağım. Gelelim o 14 hamlede bitirilen oyuna. Bana belki de turnuvanın geri kalanında o gücü veren bu karşılaşmada oyuna E4 ile başladım. Rakibim 1700 reytinge sahip bir oyuncu. E5 ile karşılık verdi. At F3, at C6'dan sonra fil C4 hamlesine rakibim at F6 oynadı. Çok sevmiyorum bu varyantı. Genelde fil C5 devamında C3 D4'ü çok seviyorum. Fakat at F6'dan sonra o C3'lük bir vakit kalmayacak. Çünkü at her zaman E4'ü isteyebiliyor. Dolayısıyla D3 ile beraber burayı savundum. Rakibim fil C5 ile gelişimini devam ettirdi. C3 oynadıktan sonra rakibim A6 oynuyor. Buradaki cevabım çok önemli. Çünkü eğer hemen kısa rok atarsam burada at A5 devamında buradaki fille ilgili bir durum var. O yüzden fili hemen B3'e çekmem lazım ki artık at A5 herhangi bir sıkıntı çıkarmasın. Filim hiçbir şekilde o atla değişilemeyecek çünkü filimi C2'ye kaçabiliyorum. D6 hamlesi geldi rakipten ve H3 ile beraber filin buraya gelişini engelledim ve devamında da rok atıp D4 oynamak istiyorum. Vezir E7 hamlesi geldi. Buna alışkınım zaten, siyahlarda ben de vezir E7'yi çok fazla oynuyorum atın C3'e gitmediği zamanda. O yüzden sakin sakin oynayacağım burayı. Kısa rok ve H6. Şimdi H6'dan sonra rakibin yine burada G5 ve devamında G4 istekleri olabiliyor. O yüzden bunu da ben de siyahta çok fazla oynadığım için rakip burada uzun roka yönelebilir. Yani fil D7 oynayabilir, fil E6 oynayabilir ve uzun rok atabilir. Dolayısıyla burada hemen harekete geçmem lazım. D4 hamlesini oynadım. Rakibim çok doğru bir hamle olan fil A7 oynadı. Buradaki kırışlardan sonra tabii ki E hattını bir noktada E5'te açacağım ve kale E1'den sonra burası çok tehlikeli olacak. O yüzden rakibim bekliyor. Merkezi hiç açmıyor. Kale E1 oynadım ve fil D7. Şimdi fil D7'den sonra rakibim artık göstere göstere G5 ve göstere göstere uzun rok atmak isteyecek. Dolayısıyla buraya hemen bir çözüm bulmam lazımdı. Fil E3 hamlesini oynadım ve devamında D5 oynayabilirim. D çarpı E5 oynayabilirim ve olabildiğince bu Burayı hemen kesmek istiyorum. Aksi takdirde buradaki fil başıma bela olacak bu çaprazda. Fil E3'ten sonra tabii ki şunu söyleyebilirim. Rakip zaman zaman H6 G5 oynarken burada fil G5'e H6, fil H4 oynayanlar da hemen G5 oynuyorlar. Dolayısıyla burada rakibimin o tuzağına zaten düşmedim ama yine de G5 tehditleri sıkıntılı olarak gözüküyor. Fakat rakibime de aslında bir tane böyle yani nasıl diyeyim, bir tuzak attım. Bir olta atıyorum daha doğrusu. Çünkü rakibim G5 de oynayabilir, rok da atabilir, rok da atabilir. Ama at E4 boşta gözüküyor. Rakibimin özellikle vezir E7'deyken ve şah E8'deyken buradaki E4'e hiçbir zaman atlamaması lazım. Ve oradaki beyaz piyonu görünce rakibim de hatta bir böyle şaşırdı, yani rakibim neden bunu veriyor falan gibisinden ve ona atladı. Zaten oyunun da hızlıca bitmesinin sebeplerinden bir tanesi bu. At çarpı E4 ile beraber tuzağa geliyor. D çarpı E5, olabildiğince tabii ki E hattını açmak istiyorum. Ve aynı zamanda fil A7 istiyorum. Fil çarpı E3, kale çarpı E3'ten sonra burayı koruyabilecek belki de tek hamle D5 hamlesi ve D5'ten sonra burada ben fil D5 ya da vezir D5 alsam dahi şöyle bir şey ortaya çıkacak. Atı kaçabileceğiniz bir konum oluşacak. Dolayısıyla kale E3'e buraların açılmayacak şekilde atın buradan kaçması gerekiyordu. Fakat siz hemen at C5 oynadığınız zaman artık E çarpı D6 ve devamında veziri kaybettiğiniz bir konum oluşuyor ve rakibim bunu gördükten sonra 14. hamlede terk etti ve benim de turnuvada aslında bir noktada yükselişimi sağlamış oldu. Tabii ki böyle turnuvaları oynamak benim için çok keyifliydi. Birazcık daha farklı bir video olmuş oldu. Hem birazcık turnuva hikayemden bahsettim, hem de en güzel oyunlardan bir tanesini sizlere göstermek istedim. Çünkü not da almıyorduk Blitz'te. O yüzden aklımda kalan bu tabii ki karşılaşmayı hemen not aldım ve dedim ki bunu bir video yaparım. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tekrardan bu ekranlarda yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.